Yarasa da alıyorum.
Emot desteğini gösterir misin? Yarasa al, iskelet al.
Sonuçta tamam.
Emoji kullanmadığımı biliyorsunuz ama görmek isteyenler varmış. Mesela şu domuz emojisi rakibimi çok güzel anlatıyor. Böyle bana emoji attıklarını ve antilerse bunu atıyorum. Rakibimi anlatıyor. Şunu kullanmıyorum zaten. İşte şurada e, rakibe soruyorum bırakalım mı diye. O zaman kullanıyorum. Şu güzel emoji. İlk yüze veriyorlar. Bu zaten bizim emoji. Hazır mısın Hasan? üç yüz çekiş mi olacak? Hayır. Oo.
Furkan çıktı mı demişler. Hayır, burada Furkan da.
Hiçbir şey olmadı. Ne?
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Her yer domuz oldu.